1 milyon geliyorsa 5 milyon gelir. Olur ama inşallah Rize'miz bozulmaz. Yani gelen turistlerin böyle yani Rize'mizi bozmayacak tarzda turistler olmasını diliyorum ben.
Bütün her şeyi katar. Yani mali bakımından, iş bakımından iş adamları, hastane olsun, bütün Artvin birbirine bağlar. Gerekliydi. Trabzon havaalanını çalıştıran %50 Rize halkıdır. Bu bir gerçek. Hocaların çoğunun hastanelerde gelmemesinin sebepleri. Bir gün gelip bir gün sabah gidiyor. Trabzon bu şekilde yürüyor.
Havalimanı Rize'ye çok şey katacağına inanıyorum. Özellikle turizm açısından Rize'ye bir canlılık katacağını düşünüyorum. Biliyorsunuz yaylalarımız var, gezip görülecek yerlerimiz çok fazla. O nedenle Rize'ye çok şey katacağına inanıyorum. Biliyorsunuz yaylalarımız var, gezip görülecek yerlerimiz çok fazla. O nedenle Rize'ye çok şey katacağına inanıyorum. Yani tabii ki daha önce olsaydı daha iyi olurdu. Ama olsun, buna da şükür.
Ama olması tabii ki bizim için gurur kaynağı. Olması gerekiyor. Neden olmasın ya? Rize dedim duracaksın da sen Oxford'da bir diploma alacağına Rize'den nüfus kağıdın olsun. Ne demek ya?
Rize'ye zenginlik katar. Her şey katar Rize'ye. Turist katar. Havalimanı çok daha önce yapılması gerekiyor. Yapandan edenden Allah razı olsun. Çok güzel. Sizce geç kalındı. Yani biz tabii ki Rize'de geç kalındı. Bak şimdi Trabzon'da havalimanı var ama şu anda her taraftan turist geliyor. Ya şimdi pandemiden dolayı ya gelemiyor. Ama yani havaalanı ne demek? Havaalanı yani bir ülkenin kalkınmasını şey yapar yani daha iyi şey insanlar gelir buraya. Her konuda iyidir havaalanı yani. Şimdi Gümüşhane Bayburt tarafı da bak yapılıyor. Orada da havaalanı var. O tarafın insanlara da faydasını sağlayacak. Bize de fayda sağlayacak. Çok güzel yani.